Merhaba arkadaşlar, ben Meriç. Bugün sizlerle Minecraft ee, ha, Survivor üç nokta sıfırın üçüncü bölümüyle karşı
Survival. Pardon aga.
karşınızdayım. Ee, yanımda İ T F var her zamanki gibi. Ee, çok hızlı oldu. Ee, bugün ne yapacağız İ T F?
Şimdi eğer olursa arkadaşlar bugün yani spawn yapmayı pek bilmiyoruz. Ee, şey var, taşları diziyorsunuz.
Hmm.
Oraya kadar ama mer yani bir büyük bir alan yapıyorsunuz. Üstüne de bir spawn koyuyorsunuz. Bir de inek yumurtası gerekiyor. Koyuyorsunuz. Eğer olamazsa yani Creative'den yapacağız mecbur. Çünkü spawn yani ben beş seneden beri oynuyorum bu oyunu.
Evet.
Yani cidden ve cidden hiç yapamadım. Domuz öl sen de be. Domuz günahtır. Domuz eti yemem ben. Müslümanım.
Görüntü bir değişik oldu ama güzel, güzel oldu.
Seninkine ne oldu bu?
Şimdi arkadaşlar, Creative'den alalım mı bunu?
Yorumlara yazınız. on iki.
Şimdi
Aa, şey gitti.
ne yapsak bilemedim. Yapılıyor mu İ T F peki?
Yok, yapılmıyor. Bence yapalım Creative'den.
Yapılmıyor.
Ama taşları Creative'den yapmayalım.
Bir dakika. Ya taş var zaten.
Taşları koyarız.
Bir dakika, ben bir deneyeceğim ya ama ayrım ayrım.
Spawn acaba Iron'dan mı yapılıyor? Ben bir deneyeyim bakayım.
Ne?
Iron. Pardon.
Vurma.
Ya chest açılmıyor ki.
Yok, yapılmıyor.
Ver bakalım hepsini at.
Dur.
Uuu, golden apple yapabiliyoruz. Altın bulursak.
Bir dakika.
Şöyle benim glasslarım olmuş.
Ya.
Hay senin chest'ini ya.
Hmm. Ya bir sus. Aga, olmuyor vallahi.
O zaman mecbur Creative'den.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Çık aga, gir Creative'e. Siz de arkadaşlar görmüş olursunuz. Bilenler çoktur. Bilmeyenler de azdır. Ondan pek emin değilim de. Her neyse göstermiş oluruz hem.
Chest'e koy eşyalarını.
Öğrenirsiniz. Hepsini koydum bile. Bu arada skinimi
Tamam. Değiştirdi. Evet.
aga biliyor musun sen yapmışsın yoksa ben yapıyorum mu?
Biliyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle.
Gir üstte. Sen unutmuşsundur aga.
Hayır ya, hatırlıyorum. Bir tane spawner alıyoruz arkadaşlar. Tamam mı?
Ama sakın tavukları denemeyin. Oha! Aga yakında kesin köy var. Köylü zombi. Yakınlarda köy arkadaşlar, bir dakika. Köye gitmeyeceğiz tabii ki de. Ama var yani.
Ya ben bir tane spawner alıyorum şimdi.
Tamam sen aga, ben de bakalım.
Tamam mı?
Var mı ki yakınlarda? Çünkü köylü zombi ancak şeyle oluyor. Köylü bulursa.
Bir dakika, şöyle yapacağım.
Yok.
Üst üste koyacağım. Çünkü taş kullanamam şu an. Chest'e de koyamam.
Ya onları
Hayır bir dakika. Taşla yapmayacağım. Taşı kullanmayacağız. Şimdi bunları şuradan kır. Bir tane de inek yumurtası alacağız ve inek.
inek yumurtası alınmıyor.
Ne?
Ya Survivor'a gelince hepsi gidiyor ya, unuttun mu?
E, ne yapacağız?
Mecbur kreatifde yapacağız diyor. Allah Allah.
İyi yap.
Arkadaşlar bu arada cidden yani bilenler varsa Minecraft P'de şey spam yapımını lütfen söylesin. Çünkü benim aklımda spamla ilgili bazı şeyler var. Bu yüzden yani denemek isterim. Aga şurayı kır. Bekle bir duvarın hizası. Ha, tamam aynı orası. Çık oradan. Tekrar bir örüntü çizeceğiz. Şöyle bayağı yüksek olması gerek. En üstte şunu koy. Göm. Gördüğünüz gibi düşüyor.
Olmuyor.
Ama burayı daha geniş yapacağız işte.
Hayır, daha alçak yapmamız gerek ölmeleri için.
Hayır daha yüksek. Allah Allah.
İşte hayır.
Burayı daha yüksek yapmamız gerek.
Hayır, alçak yapmamız gerekiyor.
Tamam.
Kır şunları. Git ve kır.
Tamam bekle ben bir. Şimdi ölecekler mi?
Bir dakika.
Bak ölüyorlar.
Tamam da.
Boş ver böyle kalsın, ölüyorlar işte.
Ya dur ya, ben aşağı şöyle güzel bir şey yapacağım.
Tamam aşağı yapalım. Aynen topla da sonra Survivor'a girince bazı arkadaşlar hack yaptı demesin.
Şu an ek yapıyor zaten ama neyse.
Çünkü spawn.
Çünkü yani yapılmıyor.
Bir de yumurtası yok yani. Koyunu da nasıl koyalım? Yani nasıl bekliyorsunuz bizden de? Hani hayır yapabilirsiniz diyenler de yumurtayı nasıl bulacak? Allah ne oluyor lan? Niye çalıştırdın oğlum, bekle.
Hı, kendi çalışıyor ki zaten.
Hayır yanına gidince çalışıyor. Normalde ara sıra yapıyor. Ya şuraya bir... Allah.
Yana yaklaşınca onlar oluyor öyle.
Tamam.
Şimdi bekle, ben bir merdiven alayım. Merdivenle de çok işimiz var. Oha. Oyun az önce çok pis kastı. Ha, sen yapmışsın. Ben niye uçmuyorum ki?
Buradan böyle hayvanlar ölecek. Biz de bunları toplayacak, yemek sıkıntısı olmayacak.
Peh, çok.
Oğlum niye en üste kadar yapıyorsun?
Çıkacağım.
Tamam.
<laughs> Üstte doğduk ikimiz. Aha ben düşeceğim. Ah. Ya yağmur yağdı, en sevmediğim şey.
Şunları topladım.
<laughs> Allah seni.
Düşüyorlar mı?
İşte dedim ya yanlarına gidince. İki blok öteden sensör çalışıyor. Sensör gibi bir şey yani. Nasıl A V M'lerde var. Nereden? Aha bak.
Dur oradasın işte.
İnek yerine ben düşsem ölür müyüm ki lan?
Ya mal.
Ölmüş. X P'ler gitti ya.
Ya iyi tabii ben uyuyorum.
Tamam ben zaten öleyim. Uyuyamıyorum ben.
Uyumuyor mu?
You can sleep night diyor. Geceliğin uyuyabilirsin ancak diyor.
Şu an sabah mıymış?
Evet. Yağmur yağdığını çağırdı. Vay be, bendeki İngilizceye bak. You can direkt anladım.
Ya.
You can sleep diyor. Gözlerimden dön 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 dön. Aha torcu kim kırdı oradaki?
Ya başka ne yapacağız?
Başka ya normal Survivor gibi oynayalım işte. Niye ne yapması? Ben kendime bir deri set çakıyorum aga. Sen de oradan toplayıp yap. Olsun bir gör. Tek göğüslüğe param yetti. Benim de zaten.
Madene insek mi?
Olur. Biraz yanımıza yemek, torç falan şunları koy.
Bence bir sonraki bölüm inelim madene. Ev yapmaya başlayalım.
Köy bulacaktık hani.
Ya köyü
Bence yakınlarda köy var arkadaşlar. Çünkü köylü zombi bilenler bilir. Sadece köylü olunca onu ısırıyor işte bayağı bir. Sonra da köylü zombi oluyor.
Yiğit Efe, ben ev yapıyorum.
Tamam. Artık ayrı yaşayalım.
Ya Yiğit Efe. Sen de geleceksin biliyorsun değil mi bunu?
<laughs> Yo.
Aga hadi.
Aga ya burası çok güzel. Biraz soğuk.
Oraya chest odası gibi bir şey yapılır.
Biraz soğuk ama olsun.
Yiğit Efe hadi aga. Burada her şey daha güzel olacak evet.
Her şey güzel olacak. Sen de unutma söyleme bana.
Kes sesini ya.
Aga çok üşüdüm ya. Birazcık yere halı koyacağım. Hmm. Böyle aslında film gibi mi oynasak? Hmm.
Gel şuraya artık bak yardım et.
Bekle bir dakika. Yalnız asitli yağmur yağıyor ya. Az önce asitlisi yağdı. Bak tekrar. Yeşil yeşil. Hmm, sese bak. Hmm. Geldi mi gari?
Eyvah şarj bitiyor.
Kaç?
Bilmiyorum.
Aha. Aga, aga bekle orada. Sakın kırıp kıpırdama. Bekle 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 bekle. Çok acil bir şey oldu. Bekle. Bekle hemen.
Arkadaşlar bu videoyu bitireyim Yiğit Efe.
Tamam bitir, ben direkt bir ama sen.
Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yiğit Efe.
Bay bay.